Herkese merhabalar. Medyum Alp kanalına hoş geldiniz. Bu videomda size istediğinizi yaptırma ritüeli nasıl yapılır bunu anlatacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bir önceki videomda sizlere şirinlik ritüeli nasıl yapılır onu anlatmıştım. Çok faydalandınız ve çok hoşunuza gitmişti. Ben de şimdi sizlere istediğinizi yaptırma ritüeli nasıl yapılır onu anlatacağım. Bunu da çok bekliyordunuz benden. Anca çekme fırsatım, yayınlama fırsatım oldu. Ve işlerindeki en etkili tılsım ve ritüeli bulmaya çalıştım sizler için. Öncelikle kendim denedim ve sonucumu aldım. Daha sonra da sizler için paylaşmak istedim. Biliyorsunuz ki hiçbir şey denemeden sizlere paylaşmıyorum. Bu konu hakkında da ne kadar titiz olduğumu abonelerim, arkadaşlarım çok iyi bilirler. Şimdi dilerseniz lafı hiç uzatmadan istediğini yaptırma ritüeli nasıl yapılır hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar her zaman olduğu gibi tek olacağımız sessiz ve sakin bir yere geçiyoruz. Sizlere göstermiş olduğum tılsım üçgenini çiziyoruz. Düzgün bir şekilde çiziyoruz. Yaptığımız harflerin adedi aynı benim yaptığım kadar oluyor. Ve sen bu kadar büyük çizmek zorunda değilsin arkadaşım bunu. Ben kamerada sana gözüksün diye böyle çizdim. Sen de biraz daha küçük çizebilirsin. İstersen böyle çizebilirsin. Sana kalmış. Önemli olan doğru bir şekilde çizmek. Boyutu önemli değildir. Ortası da bu şekilde boş kalacak şekilde oluyor. Çünkü buraya kendi istediğimiz şeyi yazacağız. Yaptırmak istediğimiz şeyi yazacağız. Bunu çizdikten sonra yaptırmak istediğiniz kişinin anne adını buraya, kendi adını da buraya yazıyorsunuz. Anne adı üstte, anne, kendi adı, kendi. Bunları yazdıktan sonra boş kalan kısma ne yaptırmak istediğinizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Ben örnek olarak mesaj at yazdım. Mesaj atma ritüelinden bir örnek olarak. Sen buraya ne yaptırmak istiyorsan onu dolu dolu yazabilirsin. Sana kalmış. Ben örnek babında yazdım. Bu şekilde yazdıktan sonra bunu üçgen bir vaziyette katlıyoruz. Aynı şekilde üçgeni hiç bozmadan bu şekilde üçgen bir şekilde buradan da katlayıp cebimize koyuyoruz. 3 gün üzerimizde taşıyoruz bunu. 3 gün içerisinde buraya yazdığınız bilgiler doğrultusunda istediğinizi yaptırabileceksiniz. Bunu deneyip yapın, yorumlarda buluşalım. Bu şekilde istediğinizi yaptırma ritüelini tamamlamış oluyorsunuz. Gelecek videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum.